Dostlar selamünaleyküm. Yeni bir bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün gezi videosu değil, kısa bir vlog olacak. Arabamda bir arıza belirledi.
Araba karşıda, fiyat beş yüz. İki haftadan beri önden tıkır tıkır diye bir sesler geliyordu. Dün ustaya getirdim. Acaba dedim jant mı boşandı, ne oldu? Ön takımlardan bir parça aşınmış. Sesi yapan oymuş. Dün de siparişini verdim. Şimdi almaya gidiyorum. Gideceğim yer on iki kilometre. Beraber oraya gideceğiz inşallah. Sonra geri geleceğim. Ustaya taktırtacağım. Takarken de beraber videosunu çekeceğim. Havada böyle. Gördüğünüz gibi her yer kar şu anda. Yarın farklı olabilir. Yarın yine yağmur yağar. Karşıda normal bilenler bilir İp Tepesi var. İp Tepesi gözükmüyor, görüyorsunuz. İnşaat malzemesi hepsi. Şu anda benim dairede komple üstte kalıyorum. İnşaat var. Şimdi bir arabaya binelim, ondan sonra yolumuza çıkalım. Neyse, karlar bayağı bir eridi. Dedim ya, öyle astronomik bir soğuk yok. Öğleden sonra büyük ihtimalle fazla da bir kar kalmaz. Camlar buharlandı, inşallah açılır da şöyle biraz kalorifer açayım. Yani ağırlıklı gezi videoları yapıyorum biliyorsunuz. Bu havada aniden böyle aklıma geldi ya, dedim aslında iyi bir video konusu. Dönüşte tamirhaneye uğrayacağım. Yine geri geleceğiz. Ee, parçayı değiştirirken de videoları çekeceğim. Beğenirseniz yorumlara yazarsanız yani bu tür videoları fazla yapabilirim. Şimdi yavaş yavaş Bopfingen'den çıkmaya başlıyoruz. Şu anda geçtiğimiz köy Almanya'nın en uzun ince köyü olabilir. Yani uzunluk derken böyle yılan gibi ince bir köy. Böyle genişliği, sağa sola bir genişliği fazla yok. Şöyle de bir göstereyim sağ taraftan. Yani ağırlıklı bu cadde. Sağlı sollu evler var. Burada otuza düşüyor. Genellikle radar oluyor burada. Burada biraz gerçekten <laughs> uyumam gerekiyor. Şuraya bir yere radarı kuruyorlar. Şimdi komşu şehire geldim, on iki kilometre. Burasının ismi Nördlingen. Buradaki parçacıya geldim.
Şu karşıdaki mavi bina. Burada çekim yapamam. Ee, parçayı alayım. Parçayı aldıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Şuraya park edeyim. Evet, burası buranın parkı. Parçayı aldım. Evet, parça bu. Bu takımlar değiştirecek. Ses yapan bu parça. otuz altı euro verdim. Şimdi tamirhaneye geldim. Yine sizden bir ricam var. Abone olmaya, destek vermeye, videoları beğenmeye unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Orhan abi o kadar hızlı ki vallahi ben dışarı çıkıp abone konuşmasını yapana kadar Orhan abi çoktan arabayı yüklemiş bile. Tamirata başlamış bile.
Nerede parça?
Orhan abi nasılsın?
Yok, iyi vallahi.
Böyle çekiyorum, kızmıyorsun bana değil mi? Ne değiştiriyoruz?
Top, Koppelstange bunun ismi.
Kupeştane mi? İşte Almancasını biliyoruz da Türkçesini bilmiyoruz değil mi?
Ya Türkçesini bilmiyoruz ya.
<laughs> Ön takımlardan bir parça iş.
Ya bu kasislerde bu takır tukur ses yapıyor.
Takır tıkır yapan. Ben Orhan abiye dedim ki, Orhan abi dedim böyle böyle dedim bir ses var. Ta yani Allah razı olsun o kadar bir usta ki ta ben arabaya bakmadan o dedi bunlar dedi bir hastalık dedi. Hemen yukarı kaldırdı. Arkadan gelen ses sopa sesi. Orhan abi kaç seneden beri araba ustası? Bir sorabilir miyim? Ben unuttum yani biz kırk beş seneden beri de tanışıyoruz galiba değil mi?
Kaç sene mi? kırk beş sene. Daha fazla.
Ve daha fazla mı?
Daha fazla. kırk beş seneden daha fazla.
Daha fazla değil mi?
Yani.
Biz Orhan abiyle on beş yaşında şu elli kubiklik motorlara binerdik, hatırlıyor musun?
Ya, ya.
<laughs> Kaçak motorlar, sigortasız çoğu.
Şoförle beraber biliyor musun?
He?
Şoförle beraber oluyor mu bakalım parçamız oluyor mu?
Şipşak galiba bir on dakika, on dakika sürmeyecek parçanın değişmesi.
Yok, bu parça fazla sürmez. Keselim ondan da.
Orhan abinin burada güzel bir mekanı var. Şimdi öğlen vakti fazla bir kalabalık yok. Dün gelmiştim buraya, sırada <laughs> bekliyorlar. Orhan abi stres yapma, yavaş çalış diyor. Alışmış böyle.
Stres yok, bu sadece stres değil.
<laughs> İş bitmesi lazım değil mi?
Bu normal. Ya sırada çok. Yani nedir ya da ses geliyor.
Allah bir yer... Ulan arabayı kesmiyorsun değil mi?
Yok yok.
Böyle kesiyorsun.
Nereye kestin sen şimdi?
Motorun kafasını aç.
Ha, kafayı kesti. Tamam. Tamam. Biraz bir geri gideyim de kameraya zarar vermesin ya.
Şimdi alalım.
Orayı temizledi. Onu şimdi dışarı mı vuracaksın? Ha, vida orası. Tamam. Bak videoyu açalı tam dört dakika olmuş. Bakalım kaç dakika sürecek <laughs> merak ettim.
Pas yapmasın diye bileklerimiz dedi. Al boyuyoruz.
Ona ben frenler nasıl?
Frenler daha iyi.
İyi mi?
Daha iyi. Bunlar
Kaç kilometre daha gider?
tam on beş bin abi. En azından.
Yani bir izin yapar ta o zaman.
Sizin gidiyor mu bu araba?
Bilmiyorum ki, araba bulamazsam bundan gideceğim. Araba arıyorum.
Araba
Arabalar da pahalı. Şöyle bir on beş bin liraya bir arabaya bakıyorum. Ya kilometreleri çok yüksek.
ya ya bunlar
yedi sekiz bin aldığımız arabalar şu anda on beş on altı bin.
ben şimdi her şey pahalaştı bunlar.
Gerçekten. Şimdi Türkiye'yle kıyasmıyorum arkadaşlar. Araba fiyatları onun bilincindeyim. Burada bir ise Türkiye'de üç. Mesela burada beş bin euroya aldığımız arabaları Türkiye'de on beş bin euro karşılığı alıyoruz. Onu ben fark ettim, biliyorum zaten.
Biz oradan burada tutalım bir dakika.
Geçen sene İstanbul'da otelde arabayı kaydırmıştım. Parka soktular ki beni. Ha, şurası. Şurası. Daha yaptırmadım. Yani iki katlı bir otelin parkına soktular beni. Aşağı inerken zaten çok zorlandım. Çıkamadım oradan. Araba geri kaydı. Geri kayınca da
Kopuşlarımızı kopuşlarımızı taktık.
Hastalık mı oluyor bu arabalarda bu?
Bütün genellikle bütün önden çekiş arabaların hepsinde
Ya hepsinde sadece Fiat bu.
yani sadece fiyatına mahsus değil.
Ha, buraya mahsus bir şey değil.
Evet. Çoğu-
Şaran vardı ya, Şaran'da da aynı.
Evet.
Belirtiden sonra tık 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 ses geliyordu.
Ama ağır, ağır arabalarda zaten daha çok oluyor. Çabuk gidiyor. Devamlı onlar çalışıyor ya, oynuyor ya devamlı.
Tamam. Yani ama çift taraf değiştirmeye gerek yok değil mi? Yani bir bozuk olan tarafı değiştiriyorsun.
Bu değil de e, yani maddi durumu iyiyse hemen de değiştirebilir. Aslında değiştirir değişse daha iyi.
Benim maddi durumum kötü diyeyim bir tane dedin Orhan abi.
Kötü mü dedim?
<laughs> E bana bir tane dedin.
Ama bir de bozuk değil de.
Arkadaşlar bak şu anda yedi dakika oldu. Bak <laughs> yedi dakika oldu. Hiç kesmedim. Başlayalı. Bir dakikada arabayı yukarı kaldırmasına verelim. Sağ olsun, Allah razı olsun. İşi vardı zaten. Yani bayağı da bir kalabalık burada. Arabalar hep bekliyor. Tamiratı. Yani beni araya aldı. Şimdi bir tane şanzıman mı sökeceğim dedim. Bir şey yapacağım dedin.
Şanzıman sokacak. Motor dağılacak. Radyatörü değişecek.
Yani iş çok. Senin burada yanında bir yardımcın olsa var ya.
Bak.
Kim geliyor?
Yani almaz mı?
Geliyor mu?
Ya ya. Şimdi biraz sonra gelecek.
Evet, şu anda sekiz dakika oldu. Ve benim araba bitti. Roket Orhan abi. Ama hep böyle çalışıyor. Alıştın mı sen? Ben de fark ettim. Böyle hep.
Zaman kısıtlı olduğu için böyle biraz acele ediyoruz.
Orhan abi aynı zamanda benim asker arkadaşım.
Bak işe, işe bağlı. İşe bağlı. Her işte böyle.
Biz doksanda mı askere gittik?
He?
doksan mıydı? doksan bir miydi?
doksan bir.
doksan birde beraber bedelli askerlik yaptık. iki ay. Neyse. En azından bu tık tık tıklıklardan kurtulduk. Orhan abi benim panik atak olduğumu biliyor. Böyle beni bekletmeden geçen iki saat bekledim burada.
Sende de paralar.
Sen bana sor.
Aldım.
Lan tam sıra bana gelecek. Şunu arayalım, şunu arayalım.
Ben
Ben kriz geçiriyorum.
evet.
Ne yapacaksın?
Makineyi takıp da e, servisi sileceğim. Laptop.
Ha şu şey, benim bir de bakım yapıldı da şu yağ değiştirme lambası şurada olur ya.
Deneyeceğim yoldan olur.
Şimdi o gelince açar. Onu söndüremedik. Şimdi onu söndürmeye çalışacak.
Bu makine oluyor bakalım. Yoksa öbür makine daha bozuk.
Yoksa da bir zarar olmazsa da bir zarar yok be abi.
Yani seyircilerimden Fiat beş yüz X, e, iki bin yirmi model.
Anahtar nerede?
Biz söndüremezsek bilen varsa
Tamam. Anahtarı verin.
anahtar bende. Al abi. Şu lamba var ya, yağ değiştirme lambası. İnternette bulduk. Bir kere gaza bas diyor. Gazda kal diyor. İşte yedi kere frene bas diyor. Ondan sonra otuz saniye bir istop et bekle diyor. Ama galiba o eski modellerde geçerliymiş. Tab laptopla programla da yapmadı. Şimdi inşallah onu da denesin de. Erhan abinin kendi bilgisayarı bozuk. Şimdi arkadaşınkiyle denedi, o tamirhanedeymiş. Bu da yeni modelleri kabul etmiyor. Şimdi pazartesi salı günü inşallah kendi bilgisayarı gelince görüyorum bizim usta kapıyı bile, arabayı bile dışarı çıkarıyor.
Ben çıkabilirim dışarı.
Kapıyı bile açıyor diyecektim de. Şöyle kapıyı açalım. Milim milim çıktı. Şurayı yine örteyim de içerisi soğumasın. Efendim?
Bunu takmak bitti.
Benim işim bitti mi?
Evet. Elimi.
Tamam. Nereye gidiyorum? Bir selam ver şöyle.
Ha.
Hoşça kal diyelim. <laughs> Dostlar, Orhan abiye çok teşekkür. Daha hesap yapacağız tabii de ondan da harçlığını vereceğim da.
Yani hayırlı günler, iyi günler.
Ee, biz inşallah.
Yine görüşmek üzere.
Ee, beğendiyseniz inşallah bir beğeni bırakın arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.